Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle beraber bir kafa topu videosu çekmiyorum. Kafa topunda şey yapacağız. Sizlere bir çar vereceğim. Çarın e, bu çar için çekilişe katılmanız lazım. Çekilişe katılmanız için kanala abone olup videoya like atıp yorumlara yorumlara katıldığınızı belirten bir şey yazın. Yani mesela ben katıldım falan yazın ya da ona hiç gerek yok. Ona gerek yok arkadaşlar. Katıl ama beğenip like atıp abone olursanız ben onu zaten bulacağım bir şekilde. Onu da hiç gerek olmadığı için direkt bu şekilde kısa yoldan yapabiliriz. Çar'ın özelliklerinden bahsedelim. Özel hamleleri ya bilmiyorum Çar'ın şu an son durumunda ama iyi bir parası var. Güzel yani oyuna ilk başlayanlar için iyi bir çar oyuna ilk başlayanlar için. Onun dışında çarımızda bir sürü özel şeyler var yani. Güzel bir çar. Oyuna yeni başladıysanız direkt bu çarı kullanabilirsiniz.
Aman nere, aman nere baba.
Onun dışında diğer çekilişlerimiz de olacak. Ben bunu kendim kafamca belirlemeyeceğim. Benim burada birkaç arkadaşım var. Onlarla beraber katılanların isimlerini bir yere çekeceğiz. Bu sadece e, bir ay sürecek. Bu bir ay sonra bitecek çekiliş. Sonra birinizi, birinizi seçeceğiz ve o şanslı kişiye çarı hediye edeceğim arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Yapabilmeniz için abone olup like atmayı unutmayın. O like atacaksınız arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben bulacağım. Zaten yazarsınız. Siz yorumuza katıl, katıldıysanız yoruma bir şey yazın. Ben size katıldınız mı katılmadınız mı onunla ilgili şey e, onunla ilgili şey vereyim yani nasıl desem. Onunla ilgili yazı yazayım size, katıldınız, katılmadınız şeklinde. Yani böyle. Ya, evet, bu video için de beğenmeyi beğenin. Bu videoyu da beğenin. Abone olun yine. Zaten hem beğenip hem abone olursanız bu videoyu çekilişe direkt kabul çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.